Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tarçını yıkadık. Bahar geldi de arkadaşlar. O yüzden. Tarçın saldık. Tarçın korkuyor mu? Korkuyor mu? Ben de korkuyorum. Bir şey yapacak mı? Göstereceğiz seni Tarçın. Bak. Bu arada arkadaşlar şey yuvasını da temizleyeceğiz de. Bunun gözü morardı ya. Bu arada hastalık falan olmadı diye size bir şey söyleyeyim. Gözü morarıyor ya yıkayınca köpekleri. Şey oluyor arkadaşlar. Üşüyor gözleri morarıyor. Öyle arkadaşlar. Su için. Ay yemek yemiş. Ben bu arada bunu alıştıracağım. Sevmeye. Yemek yerken ısınmasın diye. Bayağı bir kötü kokuyormuş zaten. Kendisi falan. Köpek almak için çok ciddi şey olması gerekiyor. Güçlülük. Yani şey olması gerekiyor. Dur şuradan çıkacağım. Ops. Öyle arkadaşlar. Böyle şey oluyor. Neden bahsettim arkadaşlar? Neyse arkadaşlar. Şimdi şey yapacağım. Tarçın seveceğim. Alıştırmak için. Seviyorum derken çok acıkmış ya. Arkadaşlar çok acıkmışlar. Bu arada bahar olduğu için yıkayan dedik arkadaşlar. Şimdi burada da şeyler var. Sorunlar. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Şimdi bak tarçını kapattım. Arkadaşlar.
Bir de kapıyı var da dışarı çıkmasın.
Tamam. Şimdi babam kapıyı açtı da. Arkadaşlar. Durun bir dakika. Bir şuraya koyacağım arkadaşlar. Durun. Bekleyin.
Yok yanında ya. Baba şey var. Kapatamadım. Arkadaşlar. Eyvah, tarçın çıktı. Örtemedim baba. Kızım dur be ya. Ya hayvan ya. Kovalama oynuyoruz. Kapatıyorum arkadaşlar. Bitiriyorum. Herkese bay bay.